Hedefe kaç dakika kaldı teğmenim?
Yaklaşık yarım saatimiz var komutanım.
Komutanım indikten sonra da yaklaşık bir saat yürüme mesafemiz olacak.
Biz bir yere inelim de o mesafeyi yirmi dakikada alırız. Öyle değil mi Durmuş? Ha?
Evelallah komutanım. Siz emredin, gerekirse uçarım ben.
Aynen öyle. Teğmenim ne oluyor?
Yoğun ateş var. Bu şartlar altında daha fazla ilerleyemeyiz komutanım. Komutanım ne yapacağız?
En yakın güvenli yerde indir bizi teğmenim.
Emredersiniz komutanım.
İşte teğmenim hemen bir güzergah belirleyelim.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, bu güzergah güvenli. Sekiz saatlik mesafe. O da işler yolunda giderse. Bu güzergah ise dağ yolu. Üç saatlik mesafe. Ama güvenlik konusu sıkıntılı.
Konuşmaya bile gerek yok. Dağ yolundan gidiyoruz. Kaybedecek vaktimiz yok. Haydi beyler.
Gelin bakalım. Ah. Yaşar.
Komutanım.
Ercanların mevzisine git. Timur'u buraya yolla. Sen de Ercan'la beraber Bora'nın yanına geç. O manyak şimdi yaranın sıcağıyla bir şey anlamamıştır. Ercan bir baksın. Hiçbir riski göze alacak durumda değiliz.
Emredersin komutanım.
Yaşar! Dur oğlum dur. Posta güvercini. Önce koruma ateşi. Bekle. Şimdi! Sen son muydun lan? Allah yardımcımız olsun. E bu hiç iyi olmadı tabii.
Okan. Oğlum bitmiyorlar bunlar ha. Bitmiyorlar. Vallahi bitmiyorlar.
İlk defa gelmiyorlar komutanım.
Okan yerini koru. Arkadan sızıyoruz.
Komutanım geldim.
Güney uç tarafı. Yiğit'le Okan sızıyor.
Takipteyim komutanım.
Komutanım, var ya buradan paçayı bir kurtaralım. Kurban keseceğim kurban. Koyun, keçi, toklu artık.
Ama Yaşar'ım, sen böyle her beladan sonra kurban falan kesersen biz sana para yetiştiremeyiz. Yani her şerefsizin kellesine adak adayacaksan oho! Bunlardan sürüsüne bereket biliyorsun. Hadi.
Komutanım.
Heh.
Rahmetli ebem derdi ki az sadaka çok belayı def eder. Horoz neyim kan akıtmak iyidir. Hatta işi abarttıydı da bizim köyde horoz kalmadıydı. Hatta muhtar bile ne dedi ya.
Ya Yaşar, Yaşar bir sus. Allah için bir sus da işimizi yapalım koçum hadi.
Emredersin komutanım.
Yürü.
Komutanım.
Lan oğlum yine ne var?
Komutanım. Burada sıkıştık kaldık. Telefon falan da çekmiyor. Ya anama bir şey olur da bana haber veremezlerse? Benden başka kimsesi yoktur komutanım. Derdini anlatamaz bir garip. Vallahi durmadan aklıma geliyor.
Yaşar. Koçum. Bak sen bunları aklına getirmeyeceksin, tamam mı? Senin anacığın orada iyi. Ona çok iyi bakıyorlar, merak etme. Sen bizi düşüneceksin aslanım. Bak biz hepimiz buradan sağ salim çıkacağız. Sen de o güzel anacığının karşısına geçeceksin. O mübarek ağzında da kadıncağızı bayıltana kadar konuşacaksın, tamam mı? Sen bunu düşün aslanım. Oldu mu?
Tamam komutanım.
Hadi koçum benim. Hadi aslanım. Hadi. Yürü.
Sakın su koy verme, tamam mı? Bak, sen bu gece bana lazımsın. Sakın beni yarı yolda bırakma. Sakın.
Komutanım.
Yakışıklı ne oldu yine ha?
Komutanım. Komutanım. Bu geveze yine çok konuştu değil mi komutanım? <laughs> İyiyim iyiyim ben.
Ha çok iyisin ya, hiçbir şeyin yok. Lan oğlum her tarafın kan içinde, saçmalama.
Komutanım biraz kanadı ama.
Komutanım bayıldı.
Tabii biraz kanamış. Lan oğlum. Yaşar tut şunu kaldıralım hemen aşağı taşıyalım, tamam?
Emredersin komutanım.
Bir, iki, üç. Tut. Al ekipmanlarını al. Hazır mısın? Ha bismillah yürü. Yürü Yaşar yürü. Sen çok yaşa subayım.
Sağ olun komutanım.
Yola bak Yaşar.
Temiz komutanım.
Yürü yürü.
Komutanım, keşif noktasına gidiyorum.
Anlaşıldı. Üsteğmenim.
Komutanım, yedi yüz metre ileride örgütün kamp alanı var.
Kahretsin. Allah kahretsin. Bu hiç iyi olmadı. Burayı bir an önce aşmamız lazım.
Ne düşünüyorsunuz komutanım?
Çatışmaya girersek çok uzun sürer.
Etrafından dolaşalım desek yine aynı şey olacak. Yarın öğle vaktinden önce Oğuz Tim'ine ulaşmamıza imkan yok.
Biliyorum Yalın Kılıç, biliyorum. Daha hızlı bir yolu var aslında ama. Astsubayım bana derhal karargaha bağla.
Emredersiniz komutanım.
Bozkır Paşa bunu çözecektir.
Bu biraz zaman alacak albayım, biliyorsunuz.
Evet komutanım ama her türlü bizim müdahalemizden daha hızlı olacaktır. Hem bu vesileyle örgüte ciddi bir zarar verdirip bölgedeki etkinliğini azaltabiliriz. Bu bizim için bir fırsat komutanım.
Anlaşıldı. Ben sizi arayacağım.
Emredersiniz komutanım.
Evladım, hemen Diyarbakır yirmi birinci Anajet üssünü bağlayın. Hemen evladım, hemen.
Emredersiniz komutanım.
Yalın Kılıç, hedef koordinat işaretleme yapacağız.
Komutanım. Ben bunu yaparım komutanım.
Durmuş, bu çok riskli bir görev. Ama profesyonel...
Komutanım, ben ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Kampın yanına kadar sızacağım. Jetleri hedef koordinat sinyale göndereceğim. Sinyali verdikten sonra oradan uzaklaşmak için tam tamına iki dakikam var. Bombardıman sırasında kendimi güvenli bölgeye atacağım. Komutanım, ben bunu yaparım.
Durmuş.
Komutanım, bakın Oğuz Timi'ne yetişmemiz lazım. Bizim buradan bir an önce çıkmamız gerekiyor. Biliyorsunuz ben hızlıyım.
Hızlısın evet. Peki. Yalçın Astsubay gözcün olacak. Çok dikkatli olmanı istiyorum. Senin saçın teline zarar gelirse ben kıracağım kafanı. Anladın mı sen beni?
Emredersiniz komutanım.
Haydi.
Benim şimdi kral suitinde jacuzzi'de olmam gerekiyordu. Yımış yımış köpüğün içinde keyif yapmak. Kuru ekmek yerine beef stroganoff'umu ya da kafede Paris soslu bonfilemi yemem gerekiyordu. Çok uzadı bu iş Faysal, çok. Yedi sekiz askeri indirmek ne kadar sürebilir?
Adamlar çok iyi direniyor Haşim. Daha tam sızamadık bile.
İyi olsalar ne olacak? Ellerindeki mühimmat elbet bitecek bunların. O zaman direnmeyi görürüm ben. Bitsin şu iş Faysal. Çok sıkıldım. İn adamlara söyle. Biraz daha yaklaşmaya çalışsınlar.
Tamam Haşim.
Akıncı Atmaca altı. Hedef işaretleme veya sinyal mi?
Hedef sinyali altı yüz otuz iki megahertz.
Astsubayım. Jetler havalandı. Acele edin.
Emredersiniz komutanım.
Unutma Durmuş, işaretlemeden sonra maksimum iki dakikan olacak. Çok hızlı olmanı istiyorum, anladın mı beni?
Emredersiniz komutanım.
Sinyal alındı. iki dakika.
Atış serbest.
dört yüz otuz iki megahertz. Tespit doksan saniye.
Durmuş o mesafe yeter.
Durmuş, o kadar yaklaşmana gerek yok.
Garanti olsun komutanım.
Durmuş.
Komutanım, işlem tamam. Ben çıkıyorum.
Hadi çık oradan Durmuş, hadi hadi.
Bekle. Bekle Durmuş, bekle. Bekle. Şimdi. Durmuş kaç oradan kaç. Koş koş koş.
Fark edildiler komutanım.
Haydi çıkın oradan çocuklar, haydi! Haydi!
Durmuş kaç oradan kaç. Durmuş çık.
Atış serbest.
Durmuş. Yalçın. Astsubayım. Astsubayım ses verin.
Komutanım. Komutanım ben iyiyim.
Ah Yalçın, güzel. Durmuş.
Komutanım. Görünmüyor Durmuş.
Durmuş.
Görev tamam komutanım. Devam edebiliriz.
İyi edelim bakalım Durmuş Bey. Bak çizik aldıysan canını okuyacağım ha.
Senin canın sağ olsun komutanım.
Devam beyler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.